Zenya, baksana. Dün çok yakışıklı bir çocukla tanıştım.
Öyle mi? Adı ne?
Adı Anton.
Fotoğrafı var mı?
Henüz birlikte bir fotoğrafımız yok. Ama inan bana çok yakışıklı.
Bir şey mi oldu? Bana da anlatın. Stella çok yakışıklı bir çocukla tanışmış. Adı da Anton'muş. Harika. Çok şanslıymış. Keşke ben de bir çocukla tanışabilsem. Anton'un hiç arkadaşı var mıdır?
Susun biraz. Sizin yüzünüzden makalemi yazamıyorum.
Kızlar susun, oyun oynuyorum.
Çok sinir bozucusunuz. Ders henüz başlamadı. Konuşabiliriz. <laughs> Selam çocuklar.
Selam çocuklar.
Nasya, kostümler geldi. Harikalar. Teneffüste sana göstereceğim. Diana, o kostümleri görmek için sabırsızlanıyorum.
Of, sizden bıktım. Biraz sessiz olur musunuz lütfen? Önemli bir makale yazıyorum.
Selam, ailem ve ben hayvanları çok seviyoruz. Bu yüzden bu terk edilmiş hayvanat bahçesini kurtarmaya karar verdik. Tüm hayvanlarla ilgilenmek için oyunumuzu indir ve dünyadaki en iyi hayvanat bahçesini inşa etmemize yardımcı ol. Oyunda görüşürüz.
Layla, sakin ol. Keyfimiz yerinde. Neden hep bu kadar sinirlisin? Nasya kostümler tek kelimeyle muhteşem.
Evet Diana, keyfiniz yerinde. Okula plaja gider gibi geliyorsunuz. Gittikçe daha az şey giyiniyorsunuz.
Layla, sessizce kıskan. Layla, senin böyle şeyleri giymeni engelleyen ne?
Herkese merhaba. Dima, sana haberlerim var. Herkese merhaba.
Ben bir gazeteciyim Diana ve öğrencilere kötü bir örnek oluşturmayacağım.
Senden farklı olarak. Şoktayım. Kavgaya bakın. Nasya, Layla yaz tatilinde bizimle mi gelecek?
Evet, tüm öğrencilerle.
Ondan bıktım.
Çocuklar herkese merhaba. Yeni tarzım nasıl?
Oo, Ryan, harika.
Oo Ryan, harika.
Bir tane daha. Horoz gibi giyinip okula gelmek havalı değil.
Layla hiçbir şey anlamadım. Horoz gibi giyinmedim ben. Ryan güzel şapka. Bir takayım. Hayır Timur, bu benim şapkam. O zaman kendim alırım. Kızlar şapkamı beğendiniz mi? Kime daha çok yakışıyor? Bana mı Ryan'a mı? Şapkamı geri ver. Otur.
Ryan'a daha çok yakışıyor.
Timur, Ryan'a şapkasını geri ver.
Merhaba çocuklar. Nedir bu gürültü? Geri ver. Merhaba Mike hocam. Şapkam nasıl? Tamam çocuklar, derse başlıyoruz. Mike hocam lütfen Timur'a şapkamı vermesini söyleyin. Onu benden aldı. Tamam yeter. Çocuklar oturun. Timur, Ryan'a şapkasını geri ver. Mike hocam bir süre daha takacağım. Bu benim şapkam. Tamam, teneffüste senden alacağım. Kızlar sizinle konuşmam lazım.
Tamam. Konu ne Ryan?
Harika bir şey. Teneffüste söylerim.
Ice, dün akşam çok güzeldi.
Sadece dün mü?
Hayır ama dün özeldi. Film, patlamış mısır, arka sıra, öpücük.
Bütün arkadaşlarımız güzel. Bugün de büyük anneme gideceğiz. Bezelyeli turta yapacağız.
Bezelyeli turta mı?
Bezelye turtasına karşı mısın?
Hayır, hayır, geleceğim. Alo, merhaba. Sana bir şey söyleyeceğim. Balo için kendime bir elbise diktirmeye karar verdim. Tasarımcı değilsem ne olmuş? İleride olacağım. Delikli transparan bir üst yapacağım ve alt kısmı da yeşil renkte ipekten olacak.
Çocuklar ne yapıyorsunuz orada? Yemek istiyorum. Çok yavaş çalışıyorsunuz ve sonra da bahşiş istiyorsunuz.
Anne, yarın kumaş almaya gidelim. Elbiseyi dikeceğim. Harika olacak.
Ben de havuç suyu bekliyorum. Havucunuz yok mu? Sakin olun. Pizza getiriyor işte.
Büyük annene ne alsam? Çilek reçeli mi, kızılcık reçeli mi?
Büyük annem kızılcık reçelini çok sever.
Kızılcık reçeli. Umarım büyük annesi beni de sever.
Sonunda geldi. Max, bence sıkı bir antrenman yapmalıyız. Evet Smile, kendimizi geliştirmeliyiz. Kızları geri kazanmak üzereyiz. Max, siz geri kazanmak üzeresiniz. Ben zaten Diana'yleyim. Tamam, sakin ol. Neden bu kadar kızıyorsun?
Yeşil saçlı başka bir şey ister misin? Pizza, zevkin nasıl?
Fena değil.
Şu elbiseye bir bakar mısın? Mezuniyet için. Kendim için dikeceğim.
Yani...
Bana bir dahi olduğumu söyle.
Bir dahi olabilirsin ama biraz çizim dersi falan alman lazım.
Hiçbir şey bilmiyorsun. Salata getir bana. Maskot.
Evet, hala havuç suyu bekliyorum.
Onu demiyorum. Şu elbiseye bak. Harika değil mi?
Nedir bu? Birinci sınıf mı çizdin?
Kes sesini maskot. Baloda giyeceğim elbise bu. Modadan anlamıyorsun.
Çocuklar defterlerinizi açın ve makalelerin konusunu yazın. Yazımı nasıl çevireceğiz?
Oo, yazımı nasıl geçireceğim?
Oo, yazımı nasıl geçireceğim? Yazımı nasıl geçireceğimi zaten biliyorum.
Bu yaz çılgınca bir tatil yapacağız.
Ah, çılgıncaymış. Her gününüz çılgınca. Mike hocam, ben okul makalemi bitirdim.
Tamam Layla, teneffüste göster bana. Çocuklar, yazı nasıl geçireceğimizi konuşmayın. Defterlerinize yazın.
Bu yaz çok sıcak olacak.
Bu yaz tatilinde asilere patlayacağım. Onlardan bıktım.
Dima, altmış saniyede bir randevu etkinliğine gittim. Neden ki? on dakika on kızla tanıştım. Hepsi çok güzel ve şimdi kiminle çıkacağımı bilmiyorum. Kostya, gerçekten böyle mi tanıştın? Bu en kötü seçenek. Dima, hiç anlamıyorsun. Peki yazımı nasıl geçireceğim? Bu yaz bir günde yüz randevuya çıkacağım. Kostya, dikkatli ol. Böyle randevulara güvenilmez. Çocuklar konuşmayalım, yazalım. Yazdıklarınızı sonra okuyacağım. Of, benim iştahım kaçtı. Ice, yeşil çay ve sandviç. Onun yüzünden mi? Evet, onun yüzünden. Baksana Romeo, kız arkadaşımın peşinden koşmayı bırak. O benim kız arkadaşım. Benim. Smile, Diana kiminle çıkmak istediğini kendisi karar verir. Benden hoşlandığını görüyorum. Bunu duydun mu Max? Bu çocuğun bu özgüveni nereden geliyor? Evet, paylaşır mısın? Diana'yı elde edemeyeceksin ufaklık. Ne dedin bana? Tekrarla sarışın. Sakin ol, sakin ol. Durun, kavga etmeyin.
Burada kumaş seçiyorum. Ne yapıyorsunuz?
Çocuk kız arkadaşımın peşinden koşuyor. Bak Romeo, dikkatli ol. Bacaklarını kırarım senin. Evet, şaka yapmıyor. Smile, senin yerinde olsam böyle gösteriş yapmazdım. Yoksa basketbol takımının kaptanı olurum ve senin yerini alırım. Vay canına.
Bir basketbolcuyla çıkacağım.
Her zaman arkamdan geleceksin ufaklık.
Makalemi az önce bitirdim.
Kızlar, sizi dansa davet etmek istiyorum.
Ray, ne, ne tür bir dans?
Ne,
Esneklik için çok iyi bir dans.
Wow. Koreograf mı oldun Ryan?
Evet kızlar, sizi de davet ediyorum. Size öyle hareketler göstereceğim ki bu danslara aşık olacaksınız.
Ryan, ama biliyorsun biz amigo kızlık yapıyoruz. Evet Ryan, bir dahaki sefere yapalım. Kızlar, ben istiyorum. Yoksa amigoluk dışında hiçbir şey yapamayacağız. Hadi deneyelim. Nasya. Peki, tamam Ryan. Ama hoşumuza gitmezse hemen bırakacağız.
Kızlar kesin gelecek. Beni takip edin.
Tamam, gidelim.
Kosya, hadi gidip bakalım. Hadi hadi. Patrick, maviler benim. Ben de kırmızı.
Merhaba çocuklar. Kız arkadaşlarınız neden yok?
Gözlerinizde hüzünlü bir bakış var.
Kız, Kız arkadaşlarımız güzellik, güzellik salonunda.
Oh. Bizden önce gitmişler.
Sus yana. Çocuklar, kız arkadaşlarınız olmadığına göre kafeye gidip birer latte içebilir miyiz?
Patrick, bize asılıyorlar mı? Sanırım öyle. Neden bize asılıyorsunuz kızlar?
Çocuklar, neden hemen asılıyor olduk? Sıkıldık, siz de sıkılıyorsunuz.
Sadece oturup arkadaşça birer sıcak çikolata.
Kız arkadaşlarınız duymaz. Onlara söylemeyiz.
Peki. Ama paramız yok.
Aa, paramız, yok.
paramız yok.
O zaman sadece otururuz.
Sadece sohbet ederiz.
Patrick, gidelim mi? Evet, hadi gidelim. Cici öğrenmesin yeter. Ve Julie de.
Diana, kostümler muhteşem. Nasya, biliyorum. Kızlar, bunlardan bana neden almadınız?
Tamam kızlar, sessiz başlıyoruz.
Diana, böyle yavaş dans etmeyi sevmiyorum ben. Hızlı dansları seviyorum. Nasya, bu dersten sonra bir daha gelmeyiz. Ben sevdim.
Kızlar, benimle birlikte tekrarlayın. Her şey hareket ediyor.
Tekrarlıyoruz.
Dima, gözetlemesek daha iyi. Şimdi birileri görecek. Kosya, herkesin dersi var. Kimse görmez. Bu kötü bir fikir. Sadece birazcık aralıklarla bakacağız. Ne yapıyorlar? Çok güzel dans ediyorlar. Kızlar, biraz daha hareket edelim.
Ediyoruz Ryan.
Wow, Kostya dansçı olmalıydım. Şimdi Diana'yı eğitiyor olacaktım. Dima sessiz ol. Dansı izleyelim. Tamam.
Anne, kızının balonun en güzeli olmasını istemiyor musun? O zaman bu kumaşı al. Anne, ben dikeceğim.
Diana çok güzel. Oradaki herkes güzel. Ryan da iyi dans ediyor. Ben de dansa gitmek istiyorum.
<laughs>
Yeşil saçlı merhaba. Ders bitti mi? Seni çok özledim. Buradan geçiyorduk. Baktık müzik çalıyor.
Bana yalan söylemeyin. Kimi gözetliyordun? Söyleyin bana.
Yeşil saçlı doğru düzgün bakmadık zaten. Tabii.
Çekilin. Kendim bakacağım.
Bir, iki, üç.
Süper Ryan.
Kızlar çok iyisiniz. Burada daha çok çalışalım.
Harika. Biz çalışmaya hazırız.
Başlayalım.
Şimdi anlaşıldı. Onları izliyordunuz. Devam edin.
İzlememize izin mi veriyorsunuz?
Evet, izin veriyorum.
Kostya izin verdi. Harika. Teşekkürler yeşil saçlı.
Kurbağa takımı en havalısı.
Kurbağa takımı
yenilemez. Kurbağalar dünyanın en iyisi.
Neden kurbağalar çalışma yapıyor? Tavşanlar nerede? Belki çalışma saatleri değişmiştir. Oo Kıvırcık, seninle konuşmak istiyordum. Diana ve benim barıştığımızı biliyorsun değil mi? Hayır, Diana bir şey söylemedi. Şimdi ben söylüyorum. Yine amigo kızlardan uzak duracaksınız. İşte kurbağa takımı. Onlarla çıkabilirsiniz.
Kurbağa takımı en havalısı. Basketbolcular yine her şeyi mahvetti. Çocukları rahat bırakın. Çalışmamızı izliyorlar.
<laughs> Duydunuz mu? Kurbağalar size aşık olmuş. Artık siz de asilerimize bakmazsınız. Max, kurbağa takımıyla kendin çık. Benim bir kız arkadaşım var. Mary. Benim de Diana. Oo çocuklar duydunuz mu? Galiba misafirlerimiz laftan anlamıyor. Dışarıya çıkalım mı? Hadi, hadi çıkalım. Çıkalım.
Basketbolcular, lütfen çocukları rahat bırakın.
Size Kıyasla iyi çocuklar.
Hatta bize iltifat ettiler.
O zaman onlarla çıkın. Amigo kızlarımızın peşini bırakın.
Çocuklar, basketbolcular, size ihtiyacım var. Çok önemli bir şey var.
Ne oldu? Dışarıya çıkıyor muyuz? Bir dursana.
Amigolarınız orada. Şortlar ve crop toplarla dans ediyorlar. Dima ve Kostya da onları gözetliyor.
Bugün kavga günü falan mı? Belki ama bu Dima ve Kostya'nın sorunu. Amigo kızlarımızı kim gözetliyorlar? Şu Dima ve Kostya'ya bak. Hadi gidelim.
Evet. Yeşil saçlı. Neden buraya gelip ispiyonladın? Çocuklarla yakınlaşmak üzereydik. Ve her şeyi mahvettin. Dima'dan da amigolarınızdan da bıktık. Üzgünüm kurbağa takımı. Ama orada benim sorunlarım var ve çözülmeleri gerekiyor. Görüşürüz. Git. Markus'un bana nasıl baktığını gördünüz mü?
Bana da bakıyordu.
Hayır, sana asıl Slava baktı.
Bize, Bize kimse, kimse bakmadı mı yani?
Ah kızlar bakın seyircilerimiz var. Dima, Kostya gelin oturun. Aa, teşekkürler. Oh, sağ olun.
Of çocuklar, dışarı çıkın. Onların önünde mi dans edeceğiz?
Ryan, gitsinler.
Dans bir sanattır. Utanmaya gerek yok. Devam ediyoruz. bir, iki, üç, dans. Kostya, bu dansı çok sevdim. Ben de sevdim. En önden izliyoruz.
Buraya bakın çocuklar.
Anlamadım. Diana, şaka mı bu? Bu nasıl bir dans? Ryan'ın burada ne işi var? Selam çocuklar, oturun.
Smile, sakin olur musun?
Sadece dans etmeyi öğreniyoruz. Evet, şpagat açmayı öğrenmek istedik.
Seninle danstan sonra konuşacağız Diana. Siz de mi dans öğreniyorsunuz yoksa kız arkadaşlarınızı mı izliyorsunuz?
Dima özellikle Diana'ya bakıyor. Ama Kosya'yı bilmiyorum.
Ne?
Of kızlar, ne yapacağım? Ryan, git git. Şimdi her şeyi açıklayacağız.
Sadece bir sürü çalışmayı kaçırmıştık. Evet ve eskisi gibi şpagat açmayı unuttuk biz.
Smile, bu sadece bir dans. Kızların amigoluk için esnekliğe ihtiyacı var. Seninle de daha sonra konuşacağım. Peki kim? Kim kız arkadaşlarımızı izliyordu? Kim? Kim onlar? Gidin buradan. Dua edin Nopa burada değil. Yoksa başınız kötü şeyler olurdu.
Dima, hadi gidelim.
Bu benim fikrim değildi. Diana, şu an seninle konuşmam lazım.
Bak Smile, yanlış bir şey yapmadık.
Sadece Ryan bize esnemeyi öğretti. Ve kimse dans etmemizi yasaklayamaz.
Kim onları gözetliyordu?
Kim gözetliyor?
Diana, her şey yolunda mı? Diana, işte eşyaların. Giyin de gidelim.
Smile, bıktım senden. Markus, senin ne işin var burada?
ah, Benim Slavam da gelmiş.
Kızlar, ben hallederim. Güle güle. Çıkın hadi. Güle güle. Kızlar hadi için geldik.
Kızlar
<gasps> Zavallı Markus.
Timur, sana ne oluyor?
Yeter artık. Bu çocuklar bir daha okulumuza gelmeyecekler.
Hayır Smile. Şimdi gidip Markus'la konuşacağım. Bu videoyu beğenin, kanalıma abone olun, bildirimleri açın ve harika yeni bölümlerimizi bekleyin. Hoşçakalın. Kızlar, gidelim.
Ryan, dinle. Danslarınızı başka bir yerde öğreteceksiniz. Dans bir sanattır. İstediğim yerde öğretirim. Anlamadı galiba.